Arkadaşlar merhaba. Matematiğin temel kavramlarında tek çift sayılar ve işaret incelemesine geldik. Şimdi hemen tek çift sayılar kavramıyla başlıyoruz. Bakın, tek çift sayılar tam sayılara dikkat edin. Bu tamı neden büyük yazmışız? Şimdi hemen onunla başlayalım. Şimdi bu tek çift sayılar, tam sayılar kavramında öncelikle neler bilmeliyiz? Biraz sonra burada bahsedeceğim. Şu kadar şey bilmemiz yeterli. Ama nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi nelere dikkat etmeliyiz? Hemen ilk söyleyeyim. Bu kavramın bir tam sayı kavramı olduğunu unutmamalıyız. Çünkü hataları biz burada yapıyoruz. Zaten bu bileceklerimizi işleyince şu kırmızıyla yazdığım yerde dikkat ettiğiniz zaman oldukça kolay bir başlık diyebiliriz. Şimdi neler bilmeliyiz? Öncelikle çift sayı nedir? Tek sayı nedir? Bunların tanımlarıyla bir başlayalım. Tanımımız ilk öncelikle iki ile tam bölünebilen sayılara çift sayılar diyoruz. Tabi bu bölebilme, bölünebilme kavramıyla tanımlanmış bir şey. iki ile tam bölünebilen sayılar. Şöyle de tanımlayabiliriz. Bakın, n eleman z olmak üzere, n eleman z olmak üzere iki n şeklindeki sayılara çift sayı diyoruz. Yani bir tam sayının iki katı olan sayılara çift sayı diyoruz. Dolayısıyla otomatikmen çift sayı ne olmuş oluyor? Bir tam sayı olmuş oluyor. Şimdi tek sayı nedir? iki ile bölümünden bir kalanını veren sayılara da e, tek sayı denir. Şimdi bu durumda yine bu bölünebilme kavramıyla bir tanım. Gelin bunu hemen n eleman z olmak üzere, yani tam sayı olmak üzere iki n eksi bir veya aynı anlama gelir iki n artı bir. Bunlar tek sayıların genel gösterimi. Biz şunu tercih ediyoruz. İkisi de tek sayıyı verir. Tek sayı çift sayıyla ilgili bakın, bir tek sayıyla bir tek sayıyı toplarsak sonuç ne olur? Çift sayı olur. Efendim öncelikle hissetmek adına iki tek sayı alıp bir bir hmm, iki ediyor diyebilirsiniz ama çok sağlıklı değildir. Sorularda göreceğiz. Tekle çift sayıyı toplarsak sonuç ne olur? Tek olur. Çiftle çifti toplar ya da çıkarırsak sonuç çift olur. Şöyle sonuçlandırabiliriz. Aynı cinslerin toplamı veya çıkarılmasına sonuç çift, farklı cinslerin toplanması ve çıkarılmasına sonuç tektir. Şimdi geldik buna. Tekle teki çarparsak, istediğiniz kadar tekle teki çarpın, sonuç ne olacaktır? Tek. Tekle çifti çarparsak çift, çiftle çifti çarparsak çift. O halde çarpma işlemine çift bir kere girse sonuç çift olur. Yani bilmediğiniz bin tane sayının çarpıldığını düşünelim ve bir tane iki ile çarpalım. Oradaki o zaman o sonuç çift olur. Adeta çift sayı bir maya gibi, ondan sonra bütün oradaki sayıları kendisine çevirmiş oluyor demek ki. Şimdi gelelim bakın, bölme ile ilgili böyle yorumlar yapabilir miyiz? Mesela bir çift sayının bir çift sayıya bölümü nedir? Şimdi on ikiyi ikiye bölsek altı olur, çift olur. Ama on ikiyi dörde bölsek üç olur, tek olur. Demek ki bir çift sayının bir çift sayıyla bölümüyle ilgili hemen bir şey söyleyemiyoruz. Tekler için de böyle. Örneğin yirmi dokuzu yirmi yediyi üçe bölsek dokuz yapar. O zaman tekin teke bölümü tek diyebilir miyiz? Hayır, on biri üçe bölemeyiz. Yani böleriz de tam sayı olmaz. Halbuki konumuz neydi? Tam sayı kavramı. Yani uzun lafın kısası bölme ile ilgili teklik çiftlik konusunda öyle her seferinde genel geçer bir yorum yapamıyoruz. Şimdi buraya bakalım. N eleman N olmak üzere, yani neydi N? Doğal sayı olmak üzere tekin tüm kuvvetleri tektir. Demek ki ama burası doğal sayı olacak yalnız. Negatif falan olmayacak. Çünkü negatif olursa mesela beş tek bir sayı değil mi? beş üzeri eksi iki nedir? bir bölü yirmi beştir. Bir tam sayı değildir ki tekliği çiftliğinden bahsedelim. Dolayısıyla n eleman ne olmak üzere tekin tüm kuvvetleri diyoruz ki doğal sayı kuvvetleri tektir. Bakın işte gördünüz mü? N eleman n artı olmak üzere. Bu küçücük artı çok şeyi değiştiriyor. Çiftin tüm kuvvetleri çifttir diye böyle bir yanlış kanaat olur. Ee, öğrencilerin aklında kalan. Hayır. Bunun bir istisnası var. Eğer burası sıfır olursa, bakın onun için bunu ayırmışız. Ee, bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir, tektir. Buna dikkat edin. Daima sorularına dikkat etmek lazım. Çiftin tüm kuvvetleri değil, çiftin pozitif tam sayı olan tüm kuvvetleri nedir? Çifttir. Hele negatifse zaten olmaz. Örneğin hemen biraz önceki örnek gibi iki üzeri eksi üç ne olacak? bir bölü sekiz olacak. Tek çift kavramına girmeyecek. Şimdi neye dikkat etmeliyiz de bizi en çok sorularda tuzağa düşüren şey şudur bakın. Bu tek çift kavramının tam sayı kavramı olduğunu unutmamızdır. Onun için şuraya dikkat edin. X bir çift sayı ise x kare nedir? Çifttir. Tabii ki. Çift bir sayı karesi kendisiyle çarp karesi değil sadece çift bulursun. E tek sayı ise tekin karesi de tektir. Doğru. X kare çift sayı ise şimdi yukarıdaki şu ikisinin doğru oluşu bizi yanıltır. Hmm. Bir sayının evet hangi sayıların karesi çiftti? Çiftlerin. Demek ki karesi çift olan sayı da çifttir diyesimiz gelir. Oysa ki çok basit bir örnek verelim. X kare iki olsa x ne olur? Kök iki olur. Kök iki bir tam sayı değil ki o, bu, buna biz çift diyelim. İşte buraya dikkat edin. Dikkat edeceğimiz şey tam sayı kavramı olduğunu unutmamak. Şimdi birkaç tane sonuç çıkarabiliriz. Bakın ardışık iki tam sayının çarpımı ne olur? Ardışık tam sayılar nasıl sıralanırlar? Tek, çift, tek, on iki, on üç, on dört, on beş diye. Dolayısıyla bunların çarpımı, ardışık iki tam sayının çarpımı daima ne olur? Çift olur. Neden? Çünkü birisi illaki çift olacak. O zaman ardışık iki tam sayının toplamı neye giriyor? Bir tek bir çiftin toplanmasına giriyor. O zaman bu tek oluyor kesin. Burada ne diyoruz? Burada diyoruz ki örneğin n tane, bin tane, yüz tane sayı çarpılmış ve sonuç tek olduğunu görüyoruz. O zaman bunların her birinin tek tek, her birinin tek olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü tek sayıların çarpımı tektir. İçlerinde bir tane çift olmadığından eminiz.
Peki n tane sayı çarpılmış ve sonuç çift olmuş. O zaman şöyle diyeceğiz. İçlerinde en az bir tane bir tane çift sayı var. Kaç tane olduğunu bilemiyorum ama bir tane var. Şimdi şunlara bakalım. Burada sonuçtan ziyade bu tek çift kavramında teklik çiftlikle ilgileniyoruz. Tek tek daha ne olur? Çift. Tek çift daha tek. Çift çift daha çift. Tekle tekin çarpımı tek. Çift var işin içinde çift. Çift var işin içinde öbürüne bakmıyorum bile çift. Tekin tüm pozitif, tüm pozitif kuvvetleri, onu hatta doğal sayı kuvvetleri tekti. E, çiftin sıfır olmasın yeter ki. Tekin efendim sayının ne olduğu önemli değil, sonuç tek olur. beş faktöriyele bir bakalım. beş faktöriyel nasıl bir şey? İsterseniz faktöriyele şuradan başlayalım. sıfır faktöriyel özel tanımlı olarak bir, onu ayrıyeten işleyeceğimiz bir konu ama bir faktöriyel bir, iki faktöriyelden itibaren iki işin içine girdiği için malum bütün faktöriyeller nedir? Çifttir. Demek ki şu tek, bu da tek. Bundan sonra ikiden itibaren ikiden büyük hepsi ne olmuş oluyor? Çift olmuş oluyor. üç üzeri eksi üç ne tek ne çifttir. Aman ha, buna bir cevap vermiyoruz. Ne tek ne çift ya da ne çift ne tek. Neden? Çünkü üç üzeri eksi üç bir bölü yirmi yedi demek. Tam sayı kavramı değil ki. Bu da bir bölü sekiz ne tek ne çift diyoruz. Tam sayı kavramı. Evet, bu tek çift kavramına dikkat edeceğimiz şey, bu konu bir tam sayı kavramıdır. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi örneklere geçelim. Evet arkadaşlar, tek çift kavramına dair örnekleri dikkat edilmesi gereken yerlerini altını çizerek beraber çözelim. Şimdi x bir tek tam sayı olmak üzere diyor. Burada altını çizeceğimiz şey ne? x bir tek tam sayı olduğunu vermiş bize. Aşağıdakilerden hangisi tek tam sayıdır diyor. Şimdi burada sonuçlarla ilgilenmiyoruz. Tekliyle ve çiftliyle ilgileniyoruz. Hemen bir kere iki ile çarpılan bir şey ne olduğu önemli değil ki, bu, bu olamaz biliyorsunuz. Bu ne olamaz? Tek olamaz çünkü iki ile çarpılmış. Yani iki kere tek diye düşünün. Dolayısıyla sonuç ne olacak? Çift. Şimdi altı çift. X'in ne olduğu önemli değil. Çift, çift eksi çift. Burası çift eksi çift olur. Bu da çift. Bu da cevap olamaz. Hemen şuna bakalım. beş. beş ne yapıyor? Tek. Tekle sayımız da tekti. Tek, tek daha ne oldu? Çift oldu. Çünkü yedi de tek. Şuna baktık. Sayımız neydi? Tek. Efendim üç ile çarparsak tek. Tek artı çift tek de oldu. Demek ki cevabımız burada. Buraya da bakalım. Tekin karesi tek. üç de tek. Efendim şurası geldik. E, çift oldu. Bakın tek tek daha çift. Burası çift oluyor. Cevabımız zaten D şıkkıydı. X bir çift tam sayı ise aşağıdakilerden hangisi çift tam sayıdır diyor. Yine x'in ne olduğunu vermiş. Tam sayı olduğunu bize vermiş. Aşağıdakilerden hangisi çift tam sayıdır? Şimdi bakalım. X neydi? Çift. O zaman çiftin bu kuvveti çift olur. Çift artı tek, tek olur. Bu değil cevap. X neydi? Çift.
O zaman çift artı tek sonuç ne oldu? Tek. Bu değil. X neydi? Çift. Çiftin karesi çift. Burası yani çift. E çiftti zaten çift. Sonuç çift oldu. Demek ki cevabımız burada. Diğerlerine bakarsak eğer onların tek olacağını görebiliriz. X bir tam sayı ise aşağıdakilerden hangisi daima, daimanın altını çizelim. Bakın bir ve ikideki örnekteki gibi bunların cinsi, bunun cinsi verilmemiş. Sadece x'in ne olduğu söylenmiş, bir tam sayı olduğu söylenmiş. O zaman x'in tek mi çift mi olduğunu bilmiyoruz. Bakın şunu bilemeyiz. Çünkü x'in tekliğine çiftliğine göre değişir. E bu da x'in tekliğine çiftliğine göre değişir. Tek verirsen başka, çift verirsen başka bir şey olur. Peki bu soru ne demek istiyor? E bu da değişir. Örneğin x çift olsa çift artı tek olur. Tek olsa tek artı tek olur. İşte bu sorunun demek istediği az önce çıkardığımız sonuç. Madem x bir tam sayıdır. Burada bakın x parantezini alırsanız aslında x ile x artı birin çarpımı var. Yani ardışık sayıların çarpımı. Şu durumda artık bunun kurtuluşu yok. Bu kesinlikle ne olmalı arkadaşlar? Çift olmalı. Çünkü x örneğin tek bir sayı olsun. Yani on bir olsun. on bir çarpı on iki olacak. X çift olsun. Mesela sekiz olsun. O zaman sekiz çarpı dokuz olacak. Yani her halükarda çift olacak. Dolayısıyla kesin olarak çift olan nedir? D şıkkındaki x kare artı x'tir. Şimdi dördüncü örneğe bakalım. Dördüncü örnekte ne demiş yine? A bir tam sayı olmak üzere demiş. A bir tam sayı olmak üzere. A'nın bir tam sayı olduğunu bakın belirtmiş. Bu önemli. Tek tam sayı ise sonuç şurası tek tam sayı. Şurası o zaman neymiş? Tek. Sonucumuz tek. Peki şu ne arkadaşlar? Çift. O zaman çift artı ne tek olur? Tek. Demek ki beş A tek. Ha, beş A tekse o zaman bir çarpmanın sonucu tekse A tektir. Bakın kesin olarak sonuca ulaştık ki A tek. O zaman tekin tüm kuvvetleri tek. Şimdi bu tek. Teke çift eklemişler. E bu da tek çarpı tekten yine tek olur. E tek artı çiftten yine tek olur. E tekle tekin çarpımı yine tek olur ama teke bir eklersen çift, çiftin karesi çift olur. Güzel. Şimdi dördüncü soruyu çözüş yöntemimizle beşinci soruyu çözüş yöntemimize dikkat edin. Hatta ve hatta arkadaşlar burada videoyu durdurun, durdurun ve bu soruyu yukarıdaki gibi çözün. Hangi şık bulacaksınız? Ondan sonra devam edip videoyu izleyin. Bakın tekrar söylüyorum, durdurun. Bu çünkü çok önemli.
Çözün. Şimdi eğer videoyu durdurup çözenler varsa büyük ihtimalle A buldular. Çünkü niye? A'yı ne buldular? Tek buldular. Ama A'yı tek bulanlar varsa onlara sesleniyorum. Eğer A'yı tek bulduysanız daima tek diyor ya. Madem n tek, o zaman n artı altı da tek. E bu da tek. Çünkü tekle beşi çarparsan tek olur. Tek sekiz daha. Peki o şu da tek. E dört tane şık oluyor. Peki niye? Bu iki soru arasındaki farka dikkat edin. İşte bu konunun hani neye dikkat etmeliyiz konusunu anlamış olursunuz. Bakın arkadaşlar, bu soruyla bu soru arasında bir fark var. Burada en küçük parça olan A'nın bir tam sayı olduğunu söylemiş. Burada ise yekpare bunun çift olduğunu söylemiş. Burada biz parçalamayı en fazla şu kadar yapabiliriz. Madem bu çift, bu da tek, üç n tek der dururuz. Veyahut da ya, ya üç n tek ya da deriz ki bu komple, komple çift. Yani bunu parçalayıp üç n tekse o halde n tektir demeyeceğiz. Çünkü ne biliyorsun? üç n belki de birdir. O zaman n bir bölü üç olur ve bir bölü üç diye bir tek sayı yok. İşte bu konunun en önemli soru tipi budur. Tuzağa burada düşüyoruz. Onun için siz bunun yekpare verilen, bakın şu şıkka üç n artı beşin nesi? üç fazlası. üç n artı beş neydi? Çift. Çifte ne eklemişler? Tek. Yani üç eklemişler. Cevap, cevabımız bu. Efendim bunun üzerinde bir daha bir daha durun. Çünkü biz tek çift kavramı gibi kolay bir konuda en çok hatalara bu tip sorularda rastlıyoruz. Gelelim altıya. beş a eksi bir, hemen böyle sorularda içler dışlar çarpımı yapıyoruz. beş a b eksi on bir eşittir iki c. Hmm. Eşittir iki c. Şimdi şunu da karşıya atalım, rahat düşünelim. beş a b iki c artı on bir. Şimdi arkadaşlar bakın. Tek çift kavramında bir sayı iki ile dört ile sekiz ile velhasıl çift sayıyla çarpıldığı halde onun karakterini kaybederiz. Artık o C sayısı tek mi çift mi hayatta bilemeyiz. Fakat iki C çifttir. Kesin çifttir. E çifte ne eklemişler? on bir, yani tek. O zaman burası kesin tek. E burası tekse e burası da tek. E beş tek. Demek ki bizim sonuçta A çarpı B'nin tek olduğunu bulmuş olduk. Bu durumda ne diyorduk? iki veya daha fazla sayı çarpımları tekse o sayılar kesinlikle nedir? Tektir. Demek ki bu sayı tek. Bu da tek. Peki C için ne demiştik? C'yi biz artık bilemeyiz. O zaman sonuç şu. A tek, B tek ama C'yi bilemiyoruz. Çünkü iki ile çarpıldığı zaman karakterini kaybetmiş oluyor. Evet, tek çift kavramında tekrar özetleyecek olursak dikkat edeceğiniz şey şu. Tek çift kavramının bir tam sayı kavramı olduğu için Tek çift kavramıyla ilgili sorulara cevap verirken bulunan o gördüğünüz ve üzerinde konuştuğunuz ifadenin tam sayı olup olmadığından emin olmalısınız. Evet, bugünkü ikinci başlığımız sayılarda işaret incelemesi. Tabi temel kavramlar olduğu için bu kavramların üzerinin çerçevesini çiziyoruz. Bunlar daha sonra çokça karşılaşacağımız şeyler olduğu için yine temsilci bir e, birkaç soruyla bunu hatırlayacağız. Daha doğrusu göreceğiz. Şimdi sayılar pozitif sayı ve negatif sayı ne demek? Hemen bir sayı doğrusu çizelim. Bakın. Şurada bir itibari bir sıfır noktası var. Bu sıfır noktasının sağında pozitif sayının tanımı çok kolaydır. Sıfırdan büyük sayılara pozitif, o zaman sıfırdan küçük sayılara da negatif sayılar denir. Burada sıfır neydi? Nötrdü. Bunu ilk baştaki sayıların sınıflandırmasında söylemiştik. Sıfırın işareti yoktur. Artı ya da eksi değildir. Şimdi eğer bir sayı pozitif reel sayı ise onun tüm kuvvetleri pozitiftir. Tüm kuvvetleri ama eğer bir sayı pozitif ise onun tüm kuvvetleri pozitiftir. Peki negatif ise ne olur? Negatif ise çift kuvvetleri, tabi bu n eleman z olduğu zaman çift olur. Çift kuvvetleri pozitif, tek kuvvetleri negatiftir. Bunu anlamak gayet kolay. Eksi ile eksiyi çarparsak sonuç artı ama eksi çarpı eksi çarpı eksi ne olacak? Eksi ile eksi artı, artı ile tekrar eksiyi çarptığımız zaman eksi olacak. Şimdi şurada birkaç örneğe bakalım. Eksi iki parantez kullanılmış, yani eksi ikinin altı kere çarpılması, o halde işaretimiz artı olur. Sonuç değil, işarete bakıyoruz. Bir pozitif sayının tüm kuvvetleri pozitiftir. Sonucu değil, işarete bakıyoruz. Bakın şimdi şurayı kapatalım. Şurayı kapatalım eksiyi. Eksi ikinin beşinci kuvveti eksi olacak. Önüne eksi geldiği zaman bu ne olacak? Artı olacak. Yine şurayı kapatalım bakın. Eksi üçün çift kuvveti artı olacak ama önüne eksi geldiği için eksi. Şu an sonuçla ilgilenmiyoruz. Şimdi iki eksi beş eksi üç, eksi üçün çift kuvveti olduğundan artı diyoruz. İkinci sorumuz şu. X eleman R artı, yani pozitif reel sayı ise aşağıdaki sayıların işaretini inceleyiniz. İşaretini inceliyoruz. X'imiz ne? Pozitif reel sayı. Pozitifse o zaman tüm kuvvetleri pozitif. Efendim pozitif bir sayının negatif kuvveti üstü ne olursa olsun pozitif olur. Bu ancak takla attırır. Onu ayrıyeten üslü sayılarda bir daha göreceğiz. Yani kısacası işareti pozitif. Bir sayı pozitifse tüm kuvvetleri pozitif, önüne eksi gelmiş, o zaman eksi.
Şimdi bir sayı pozitifse, eksi işaretlisi o zaman eksi olur. Eksinin tek kuvveti eksi olur. Önüne eksi gelmiş, artı diyoruz bunun işaretine. E pozitif bir sayının tüm kuvvetleri ne demiştik? Pozitif dedik. Yeter ki tabanın pozitif olduğunu görünce buradaki sayı ne olursa olsun işaret pozitif oluyor. Efendim sayı no, burada sayının işareti bile önemli değil. Parantez kuvveti ve çift kuvvet olduğu için sonuç ne oldu? Artı olmuş oldu. Üçüncü örneğimize gelirsek, üçüncü örnekte diyor ki A, B, C işaretini inceleyiniz. Bakın arkadaşlar, işaret incelemesi yaparken A, B, C çift kuvvetler daima artı olacağından dolayı, çünkü taban eksi de olsa artı da olsa bu işareti etki etmeyecekler. Dolayısıyla onları çiziyoruz üstünü. Otomatikmen B'nin eksi olduğu ortaya çıktı. Şimdi B eksi ise B eksi ise B ile C çarpılınca ne olmuş? Artı olmuş. Demek ki C'nin de eksi olması lazım. Çünkü eksi ile eksinin çarpımı artı oluyor. O zaman C'nin işaretini de bulduk. C eksi olduğuna göre demek ki A artı olacak. Çünkü artı ile eksinin demek ki işaretlerimiz artı, eksi, eksi olmuş oldu. <clears throat> Şimdi geldik A, B, C'nin işaretlerine dördüncü soruda. A ile B'nin zıt işaretli olduğunu görüyoruz buradan. Çünkü çarpımla o zaman artı eksi olabilir veya eksi artı olabilir. Şu an emin değiliz. Şimdi geldik şuna. Bakın şu tek kuvvetlerin de üç olması, beş olması, yedi olması hiç önemli değil. B'nin işareti neyse küpünün beşinci kuvvetinde işareti o olacağı için tek kuvvetlerin kendini siliyoruz. Yani özetle tek kuvveti siliyoruz. Eğer çiftse komple ifadeyi komple siliyoruz. Şimdi B ile C negatif olduğuna göre demek ki B ile C de dış, dış işaretli. Yani B eksi ise C artı. Yok, artıysa eksi. Son olarak buna bakıyoruz. Diyoruz ki A ile C'nin toplamı neymiş? Negatif, yani sıfırdan küçük. O zaman ikinci satır olacak değil mi? Birinci satırın olması mümkün değil. Çünkü A ile C orada pozitif oluyor. Demek ki işaretler eksi, artı, eksi oluyor. Beşinci soruya bakalım. A, B, C'nin sıralamasını vermiş, işaretlerini vermiş. A negatif, ondan sonra B var. B de negatif ve A'dan büyük ama C pozitif, D de içlerindeki en büyüğü. Bunların işaretlerini bulunuz diyor. Hadi işarete bakalım. Şimdi A ile B nasıl sayılar? Gördüğünüz gibi negatif sayılar. O zaman payımız eksi ile eksinin çarpımı, toplamı A eksi olacak. Demek ki payımız eksi. Peki paydamız ne? Paydamızda bu var. Eksi. O zaman eksi ile eksi artı oldu. Birincinin işareti artı. D ile C. Değer vermenize hiç gerek yok. Bakın D C, D C'den büyük. Büyükten küçük çıktığı zaman daima işaret pozitif olur. Bu kadar. Şimdi geldik buna. B eksi D. B eksi D bakın küçükten büyük çıkmış. İşaret vermeye, değer vermeye hiç gerek yok. Büyük küçükten büyük çıkmış. O zaman pay eksi.
C eksi D, C eksi D yine küçükten büyük çıkmış. O zaman eksi, eksinin eksiye bölümü artı. A ile D çarpılmış dördüncü öncülde A ile D, A ve D birisi eksi birisi artı, o zaman pay eksi. C eksi B, C büyükten küçük çıkmış. Değer vermemize hiç gerek yok. Büyükten küçük çıktığı zaman ne olur? Artı olur. O zaman burası eksi oldu. Beşinci öncülde son olarak C eksi A, C büyük A küçük. Demek ki burası artı oldu. D eksi A'ya bakıyorum. D eksi A'ya D büyük A küçük. Burası da artı oldu. Artının artıya bölümü artı. Böylece işaretleri incelemiş olduk. Bu e, videoda temel kavramların nesini işledik? Tek çift kavramı ile işaret incelemesini inceledik. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.